Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Evet arkadaşlar, mübarek Ramazan ayı geldi. Oruç tutanların rahat bir şekilde oruçlarını tutabilmelerini Rabbim tutacağınız oruçları kabul etsin. Oruç tutmayanların, tutmak istemeyenlerin veya tutamayanların da tutmamalarını
Ne ne ne. Puh! Şunun dilini bir çıkaracak. Boynunu şöyle dolayıp.
Rabbim onların da niyetlerini kabul etsin. Niye böyle bir giriş yaptım? Saçma sapan. Aman. <laughs> Bana ne la? <laughs> Yani
İşte yine geldi karşınızda fakir. Gündemi size gülerek anlatır. Bir kere izle, bırakamazsın. Bakış açılarına inanamazsın. Tek isteği bir beğeni, bir yorum. Paylaşırsan der mutlu olurum.
Arkadaşlar ortalık karıştı. Hele durun, hele durun. Olo, ola, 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 ola. Hiç demeyin ki kardeş. He. İslam alemi Ramazan ayına giriyor. Müslümanlar oruca hazırlanıyor. Millet diyor ki sahurda ne yemek yapsam, ne pişirsem. Zelenski ile Trump birbirine girmiş. He. Amerikan ya Ukrayna tabi Putin için dövüşmüşler. Ola, ola, oh. Hiç demeyin kardeş. Tabi ister istemez arkadaşlar herkesin aklında şu soru: ne oldu? Yani Biden döneminde desteklenen Ukrayna, Biden döneminde 500 milyar dolar gibi bir para harcanmış. Sadece 100 milyar doların üzerinde Amerika'dan giden para deniyor. Diğer ülkelerden ne kadar gitti bilmiyoruz. Niye? Rusya'ya karşı mücadele etsin diye. Şimdi Trump gelmiş, diyor ki bu paraları Ukrayna'dan geri istiyoruz. Ulan oğlum, Ukrayna savaşıyor. Savaş halindeki ülkeden neyin parasını geri istiyorsun? Hı? Neyin parasını geri istiyorsun? Ülkenin ne kadar değerli madenleri varsa, değerli yerleri varsa bunların hepsini ben almak istiyorum. Adam şunu görüyor. Biz ne kadar Ukrayna'yı desteklersek destekleyelim, Rusya her türlü bu Ukrayna'yı yiyecek. Niye Rusya yesin? Ben niye para harcayayım? Değerli madenlerini ben alayım. Zelenski de vermiyorum diyor. Sen misin vermeyen? Adamı azarlamaya çalışmışlar. Aşağılıyorlar. Hakaretlerin biri bin. Adam konuşmak istiyor. Sen sus, sen çok konuştun diyor. Trump böyle birisi.
Ya dünyada bu yaşanıyor. Benim anlamadığım Türkiye, konunun Türkiye ile bir alakası yok. Bu ak troller, kendisini AKP'ye yamayanlar, Allah'tan başımızda reis var. İmamoğlu'yla Özgür Özel başımızda olsaydı aynısını bize de yaparlardı. Senin reisine yapamadılar mı? Ha? Ne çabuk unuttun. Bu can bu tende olsa da ben bu rahibi vermem deyip de rahibi sağlıklı bir şekilde gitsin diye apar topar uçağını bile mahkemeden 5 saat önce çalıştırıp uçağa bindirip gönderdiklerini. Saçının teline zarar gelmesin diye. Ne çabuk unuttun. Ha? Senin ekonomini bir gecede yerle bir ederim tweetiyle ekonomimizin yerle bir olduğunu. Ne çabuk unuttun aptal olma diye yazılan mektubu. Adam Oval Ofisi'ne astı lan o aptal olma diye yazılan mektubu. Ziyaretçiler bakıyor, her gittiklerinde bakıyorlar. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na hakaret. Sorabildiniz mi bunun hesabını? Sorabildiniz mi bunun hesabını? Yok. Goy goy. Goy goy. Yap goy goy. Bak işte adamı bu hale getirirler. Efendim yandaş medyayı izliyorum. Yandaş medya Zelenski'ye darbe yapılabilir. Zelenski'yi Trump alıkoymuş. Ukrayna'da başkan değişikliği olabilir. Zelenski de diyor ki kardeşim diyor ben bir şartla görevi bırakırım. Belli. Yani işte buradan da şunu anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Bizim gibi ülkeleri Ukrayna, Türkiye, Türkiye'de buna dahil ve diğer ülkeleri öyle halkın seçtiği adamları getirmezler. Kendi istedikleri adamları getirirler. Biden döneminde Zelenski isteniyordu. Trump döneminde istenmiyor. Niye? Çünkü Trump'ın sözünü dinlemiyor. Sözünü dinlemediğin andan itibaren ipini çekerler. Bak Zelenski'nin ipini çektiler. Sabah bir uyandık bir baktık ne oldu? Zehirlenmiş. Tabii. Bir iki gün sonra bir baktık uçak kazasında Türkiye'ye giderken uçağa düşmüş. Veya başka bir ülkeye giderken uçağa düşmüş. Yani. Veya diyelim ki herhangi bir uçağa bindi gidiyor. Putin'e arayıp Trump diyor ki şunun uçağını düşür. Ruslar düşürdü, bitti. Kendi adamlarını öyle yapmadılar mı? Neydi? Bir tane manyakları vardı bunların. Putin'in yanında. Putin'in destekçisiydi. Sonra adamı temizlemediler mi? Neyin kafası? Tabii bizimkiler gaza gelmişler. Ulan reisle 2 saat geçirdi. Reisin şemsiyesinin altına girdi. Gitti ayıya çattı. Trump'ı ayı yapmışlar. Ayıya çattı falan filan. Trump'ın dediği iki laf var. Senin elin mahkum. Bir tarafında gardiyan. Bitti. Sen savaş halindesin ve batıyorsun. Ve bizi de batırıyorsun. Bu paraları bize geri vereceksin. Paraları geri vermiyorsan senin değerli madenlerini istiyorum. Trump burada neyi görüyor? Bu değerli madenlerin bir şekilde Rusların eline geçeceğini, bu savaşın sonunda harcadığı paradan başka bir şeyin kalmayacağını ve eninde sonunda dönüp bu halkın savaşı bitirmediği için Biden'a değil de, çünkü Biden yarın öbürsü gün dıngıra mıngıra tıs osuru koydum geberir gider. Trump'a bunun hesabını soracağını. Trump da diyor ki ben savaş istemiyorum. Bitti.
Ben savaş istemiyorum. Rusya ile beraber Ukrayna'yı yiyeceğiz. Tamam. Rusya ile beraber Ukrayna'yı yiyeceğiz. Sen de buna müsaade edeceksin. O da diyor ki bizi NATO'ya alın. Ben gideyim. Ne haliniz varsa görün. Ya seni NATO'ya alsalar en başta alırlardı. Seni NATO'ya alsalar en başta alırlardı. Zelenski. Tuttun mu? Ağacın dalını. <laughs> Allah aşkına ya. Tabii ki kavga çıkmış, birbirlerine girmişler. Adamı aşağılıyorlar. Adam bunları aşağılıyor. Küfür müfür etmiş bir de tabii. Argo kelimeler konuşmuşlar. Trump Zelenski tartışması dünyanın gündeminde. İtalyan Başkanı Meloni acil zirve çağrısı yaptı. Bu da tam şey, muşmula surat. Hiç sevmem. Kudubet karı. Neyse. Buradan Meloni'ye selam. <laughs> Ya ne olur ne olmaz. Tutuklattırır tutuklattırır da osurumuz kordiğim olur. <laughs> Allah aşkına ya. <laughs> Oval Ofis'teki tartışmanın ardından Zelenski Beyaz Saray'dan erken ayrıldı. Anlaşmanın imzalanacağını açıklayan basın toplantısı iptal edildi ve anlaşma imzalanmadı. Adam vermiyorum lan diyor. Bitti. Vermiyorum. Bana ait madenleri sana vermiyorum. Ne istiyorsan vermiyorum. Verecek. Eninde sonunda verecek ya da kafasına sıkar temizlerler bunu. ABD Ulusal İstihbarat Diktatörü Garbart, Zelenski yıllardır ABD'yi Rusya ile 3. Dünya Savaşı ve nükleer bir savaşa sürüklemeye çalışıyor ve kimse ona ne yapıyorsun diye sormuyor. Şimdi ABD Ulusal İstihbarat Direktörü Tulsi Hanım, Gorbagor'un kızı, siz niye Zelenski'yi desteklediniz en başta? Hı? Adamı siz çağırmadınız mı? Senin o 80'lik 90'lık moruk ne olduğu belli olmayan robotik Biden deden çağırmadı mı? Hı? Hep beraber onu alıp da misafir etmediniz mi? Adamı alkışlamadınız mı? Avrupa bilmem ne konseyinde adamı konuşturmadınız mı?
Geç lan. Ağzına sıçarım senin.
Bok sıçarsın.
Ben de onu diyorum işte, bok sıçarım.
He? Şimdi götümüz yemedi baba. Ne oldu? Biz savaşa girmek istemiyoruz. Baba. Biz Rusya ile Ukrayna'yı bölüşelim. İkimiz beraber pastayı yiyelim. Hadi buyurun cenaze namazına. Hey yavrum hey. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Yemez. Allah Allah. Zelenski, Ukrayna halkı sadece Amerika'nın bizim yanımızda olduğunu, Rusya'nın yanında olmadığını duymak istiyor.
Sonra ne olacak? Hadi duydu, ne olacak? Ne geçecek eline Zelenski? Ne geçecek eline? Hiçbir şey. <laughs> Allah aşkına ya. 2 gün silah vermesin, 3. gün dıngıla mıngıla tıs. Vallahi billahi. Zelenski, Trump'a minnettarım. Kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Savaşa yetecek kadar silahımız yok. Trump belki de Putin'i durdurmanın yolunu biliyordu. Güvenlik garantimizin en hızlı yolu NATO. ABD'li ortaklarımızı kaybetmek istemiyorum. Bugün yaşananlar iyi olmadı. Elin mahkum, dıbbiginde gardiyan. Seve seve gideceksin. Ülkenin değerli madenlerinin ne varsa hepsini Amerika'ya vereceksin, peşkeş çekeceksin. Bir tarafını Rusya yiyecek, diğer tarafını Amerika yiyecek.
Bekir Ali abi, sen neden girmişsin abi içeri?
Tecavüz.
Sana niye tecavüz ettiler ki?
Konuştuk ya gardiyanla, hatırlamıyor musun? Cinayetten girmiş adam.
Aa, özür, doğru. Tecavüz edeni öldürmüş değil mi?
Tamam. Bitti bu kadar basit mehmet. Olan Ukrayna'ya, Ukrayna halkına, Ukrayna'da toprağa düşen gencecik insanlar oldu. Gencecik insanlar oldu. Yazık. ABD Başkanı Donald Trump, Zelenski hemen geri dönmek istiyor ama buna izin veremem. Hemen geri dönmek istiyor derken ne demek istiyorsun? Yani gel tekrardan görüşelim toplantısı mı? Yoksa ülkesine geri gitmek istiyor da veya başka bir ülkeye göndermiyorum, alıkoydum muhabbetimi. Ben acil barış istiyorum. Putin de bunu yapmak isteyecek. Bu adam ise savaşmaya devam etmemizi istiyor. Birdenbire büyük adam oldu. Çünkü ABD onun yanında. Bu da benden öncekiler yüzünden bu adamın, affedersiniz, bir tarafı kalktı. Şimdi bunun bir tarafını indirmeyi düşünüyorum diye konuşuyor. Ama yapacak bir şey yok. Trump, Washington Post, Ukrayna'ya yapılacak tüm askeri yardımları sonlandırmayı düşünüyor. <laughs> Siz kaybedersiniz. Ukrayna'ya hiçbir şey olmaz. Yani. Tabii Beyaz Saray'dan Oval Ofis'ten Zelenski koşa koşa çıkmış. Aklıma şey geldi. Özgür Özel'in reisi ziyaret edip yumuşayıp bir anda arabasına binip gitmesi gibi. Röportaj vermedi ya. Ha. Bu da aynı şeyi yaşadı galiba. İlginç bir son. Allah rahmet eylesin. Zelenski iyi adamdı. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra ona diyeceğim tek şey var. Bir an önce pılını pırtını topla. Ukrayna'yı terk et. Hatta belki de Erdoğan'ın yanına gelme sebebi de o olabilir. Reis, olur da ben başkanlığı bırakırsam Türkiye'de yaşayabilir miyim? Bana bu garantiyi veriyor mu? Yarın öbürsü gün Türkiye'ye çoluğuyla çocuğuyla gelip yerleşirse şaşırmayın.
Teknik heyetimizde uzun uzadıya bunun teknik analizlerini yaptık.
Ne sonuca vardınız?
Takımda cunup var.
Rusya Güvenlik Konseyi Başkanı Yardımcısı Medvedev, Trump kokain palyonçosunun yüzüne gerçeği söyledi. Ukrayna 3. Dünya Savaşı'yla kumar oynuyor. Nankör domuz efendilerinden hak ettiği tokatı yedi. Vay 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 vay. Ola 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 ola. Büyük söz. Büyük söz. Arkadaşlar gelelim Türkiye'den haberlere. Yarın ilk iftar saat 18.02'de Iğdır. Son iftarda 19.12'de Çanakkale'de yapılacakmış. Çok ilginç. Pide'de 20 lira mı 25 lira mı ne olmuş? Afiyet olsun. Allah tuttuğunuz oruçlarınızı kabul etsin. Jose Mourinho Galatasaray'a tazminat davası açmış. Efendim Ankara'da son kullanma tarihi geçmiş çikolataların piyasadan toplanıp tarihi değiştirilerek Ramazan bayramı öncesi satışa sunulacağı belirlenen bir depoya düzenlenen operasyonda 17 ton çikolata ele geçirildi. Ne var bunda? Ne var bunda? Yani illa bir geri dönüşüme gidip o şeyin varilin içerisinde eritilip kaynatılıp tekrardan sıfırdan kolilenmesini. Kağıt masrafı, elektrik masrafı, tabii işçilerin çalışması, buna gerek yok kardeşim. Toplamışlar ürünleri, kutunun üstündeki tarihi siliyorlar, yeni tarih yazıyorlar. Ne var? Açılmamış kutu koç ya. Siz de bu kadar da insafsız olmayın ya. Milletin sağlığı sizin derdinize mi düştü? Allah Allah. Millet asbestli ürünleri pazarda orada burada satıp millete giydiriyor. Buna kimsenin sesi çıkmıyor. Çikolatacılar zarar etmişler. Bir kar edecekler, evlerine ekmek götürecekler. Vıdı vıdı. Ben kabul etmiyorum. Hepinizi kınıyorum. Hepinizi kınıyorum. Hepinizi kınıyorum. Kınadım. Bir işe yaradı mı? Yok. Ama olsun. Kınadım mı? Kınadım. Mansur Yavaş'tan Öcalan'ın silah bırakma çağrısına yorum. Topu kongreye atmış. Çağrının sonucunu görmemiz gerekiyor. Binali Yıldırım'ın açıklamalarına baktığımız zaman temkinli yaklaşıyorum. Bu çalışmalar Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası mı acaba?
Yolunun ben meclis olduğunu her defasında söylüyorum. Yani halkın çağrının sonucunu görmemiz gerekiyor bir cevap vermemiz için.
Allah Allah.
Çünkü daha önce de bunlar denendi. Başarısız oldu. Şimdi daha önce hükümetin söylediği kayıtsız şartsız bir çağrıydı ama baktığımız zaman ek cümlelerde silahın bırakılması için hukuki bazı düzenlemelerin yapılması şart koşulmuş. Yani kayıtsız şartsız değil, şart var ortada. Ayrıca topu kongreye atmış. Kongreyi toplanın, bir karar alın demiş. Yani bir yerde de kendisini geri çekmiş. Bekleyip göreceğiz ne var ne yok. Her şeyden önce çözüm yolunun ben meclis olduğunu her defasında söylüyorum. Yani halkın temsilcisi meclistir.
Dolayısıyla acaba bir pazarlık var mı yok mu diye düşünüyoruz ve temkinli yanaşıyorum ben kişisel olarak. Bunun da sebebini söylemek gerekirse bugün Sayın Binali Yıldırım açıklamalarına baktığımız zaman 66. maddenin değiştirileceği gibi, yani sanki daha önceden söz verilmiş ve Sayın Cumhurbaşkanı da ila nihaya sonsuza kadar Cumhurbaşkanı seçilmesinin önü açılmalıdır diyor. Şimdi eğer bu projeden böyle bir sonuç çıkarsa gerçekten merak ediyorum sonuç ne olacak. Onun için ben açıkça şeffaf bir şekilde kamuoyuna ne var ne yok, ne
Siz beni seçeceksiniz. Ben Cumhurbaşkanı olacağım. Kürtler bana oy verecek. Ben de size özgürlük.
konuşulacak, anayasada bir değişiklik bekleniyorsa ne olacak? Kamuoyuna açıkça bunların şeffaf bir şekilde izah edilmesi gerektiğini düşünüyorum ve sonuçta Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı verecektir. Çünkü bu konuda ülkemiz çok acı çekmiştir. Böyle bir çağrıyla her şeyin biteceği gibi bir iyimserliğe kapılamıyoruz. Çünkü daha önce başarısı olan çağrılarda olmuştur. Bekleyip görmeyi tercih ederim ben. Toplansın kongre, ne diyecekler ve bu arada da her gün ortaya bir şeyler atılıyor. Gerçekten kim neyi kastediyor, neyi bekliyor, ne karşılığı bir şeyler isteniyor. Bunları görmek istiyoruz. Bunları gördükten sonra kamuoyuyla tam olarak düşüncemizi paylaşabiliriz. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi var gündemde. Bunun bir parçası mı acaba bu çalışmalar? Net bir şekilde Türkiye'nin, Türk milletinin bu konularda mutlaka bilgilendirilmesi gerekir. Ondan sonra daha
Ondan sonrası 11. Ne olacak? Ne bekliyorsun yani? Yapacak bir şey yok. Çok ilginç şeyler oluyor Türkiye'de. Gerçekten. Bak mesela ne demiş zamanında İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu. Bak.
Terör örgütünden vicdan bekleyen vicdansızdır. Terör örgütünden burada bir kez daha söylüyorum. Terör örgütünden ahlak bekleyen ahmaktır. Terör örgütünden hukuk bekleyen ve terör örgütünden acaba bir şey olur mu diye ona yaslanan hain oğlu haindir. Bu kadar basit.
<laughs> Ama biz hariç. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize möhkem bakın. Desteklerinizden dolayı eyvallah. Kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bay bay.